Merhabalar, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ulu Önder Atatürk'ümüzün bize ve tüm çocuklara, tüm dünya çocuklarına hediye ettiği bir bayram. Çok önemli bir gün Türk ulusu için. Ayrıca benim için ikinci bir nedenle daha önemli. Çünkü bugün uzun zamandır beklediğim Mortal Kombat'ın son filmi vizyona girdi. Tabii ki biz sinemalar kapalı olduğu için sinemada izleyemedik. Sağ olsun büyük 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 abilerimiz bizim evde izlememiz için gerekli aksiyonları almışlar. İnternetten temin ederek filmi izledim. Şimdi e, beni az çok tanıyanlar Mortal Kombat fanı olduğumu bilirler. Çok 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 küçük yıllarda Atari salonlarında oynadığım oyunu yıllar geçtikçe evimde de oynamaya başladım. Hala da oynuyorum. Hatta bir ara Mortal Kombat ufak bir ara vermişti oyunlarına. Sonra Mortal Kombat dokuzla birlikte dokuz, on, on bir e, güzel bir seriye tekrar kavuştu. Şimdi filmi izledim e, ve filmle ilgili yorumlarımı yapacağım. Tamamıyla spoilerlı bir inceleme olacak bu. O yüzden eğer filmi izlemediyseniz ya da filmi izlemeyi düşünüyorsanız yakın bir süre gelecekte lütfen videoyu kapatın. Çünkü çok ağır bir şekilde spoilerlı olacak. Filmin her şeyini anlatacağım. Öyle söyleyeyim size. Uzun zamandır film incelemesi de yapmıyordum. Mortal Kombat buna vesile oldu. Çünkü izledikten sonra müthiş derecede sinirlendim. Hayal kırıklığına uğradım. Nasıl tarif edebilirim size? Hani küçük bir çocuk babası gel, babası ona oyuncak alacağım der de böyle bekler onu büyük bir heyecanla ya. Ha, ama baba geldiği zaman ya oyuncak yoktur ya da çocuk oyuncağı beğenmez falan filan. Böyle bir hayal kırıklığına uğrar. Aynı o şekilde bir hayal kırıklığına uğradım. Neden diyecek olursanız abi film leş. Ee, normalde argo kullanmıyorum videolarımda. Ee, bu videoda ufak argolar olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü cidden çok sinirlendim ve çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Şimdi öncelikle karakterlerden bahsedelim. Ee, filmi yapan amcalar e, büyük ihtimalle filmi nasıl şekilde çekelim, biz nasıl bir Mortal Kombat filmi çekelim, Mortal Kombat nedir diye düşünmüşler ve Mortal Kombat fikrini bir Mortal Kombat oyununun karakter seçim ekranını görerek almışlar. Bu karakter seçim ekranına göre bakmışlar karakterlere, ya bu böyle olsun, şöyle olsun, bunu böyle yapalım, şunu şöyle yapalım demişler ve filmi çekmişler. Filmin bizim bu zamana kadar bildiğimiz Mortal Kombat'la alakası yok. Öncelikle size konu kısmından söyleyeyim. Ha, alakası yok derken yani karakterler bizim bildiğimiz şeylerden çok zıt. Mesela Mortal Kombat evreninde Liu Kang, işte Earth Realm'ın yani dünya, dünya dünyasının mı diyeyim ne diyeyim, Realm sonuçta en iyi dövüşçüsüdür ve her zaman dünyayı kurtarır. Şimdi bizim bildiğimiz şey buydu. Bu filmde tamamıyla Sürpüntü. Ve artist martist takılıyor bir ara ama aslında annesi babası olmayan, kimsesiz, sokaklarda büyümüş bir çocuk. Ve normalde Mortal Kombat'ı e, filmde arması olan kişiler seçilmiş kişiler oluyor. Ve bu kişilerin Mortal Kombat'a katılarak e, dünyayı savunması gerekiyor. Ve e, Arcane diye yanlış hatırlamıyorsam e, özel gücünü ancak dövme sahibi ya daha doğrusu leke sahibi Mortal Kombat simgesi olan kişiler olabiliyor. Ve bunu da ya e, doğuştan elde ediyorsunuz ki bu bir kişi de var ya da birilerini öldürerek ele geçiriyorsunuz. Şimdi ölerek ele geçirmek de kötü diyelim, bende var ama ben hiçbir şekilde karışmadım. Ecelimle öldüm. Ne oldu gitti. Şimdi bakın çok uç, ucu açık bir mantık, ucu inanılmaz seviyede mantık hataları var filmde. Neyse bunu da geçtik. Filmde benim beğendiğim bir şey Kung Lao'ydu. Onu da filmin başında yediler. Kung Lao bence filmdeki en iyi karakterdi. Özüne sadık kalınmış denilebilir. Onun haricindekilerin hepsi leş. Yani filmde bok gibiydi zaten. Açık ve net söylüyorum. Boşu boşuna zaman kaybettim. Onun yerine e, yanılmıyorsam iki bin yap-, iki bin yirmi yapım e, bir tane animasyon film var Mortal Kombat'ın. Scorpion Revenge diye. Oturun onu izleyin abi. on numara Mortal Kombat filmi. Bunların alakası yok. Oyunculuklar leş. Karakter seçimleri leş. Belki Jax biraz olabilir. Onun haricindekilerin hepsi leş. Hadi bu bir dövüş filmi. En azından dövüş sahneleri güzel olsun diyorsunuz. Abi leş. Adamlar hayatında hiç dövüşmemiş gibi. Ben bu kadar yavaş bir dövüş filmi izlemedim. Bunun yerine oturun bin dokuz yüz doksan yedi yapım Mortal Kombat Annihilation'ı izleyin. Abi çok daha iyi dövüş sahneleri var. Scorpion Sub-Zero dövüşü bekledik bütün film boyunca. Filmin başında bir azıcık gösterdiler. Ondan sonra film boyunca saçma sapan şeyler izledik. Ondan sonra filmin sonunda da bir daha böyle büyük bir dövüş bekledik. Scorpion yine tek başına Sub-Zero'yu alt edemedi abi. Tuttular bir tane ne? Cole Young diye bir tane karakter koymuşlar. Onun yardımını alarak yendi. Sen filmin başında bu gördüğün yüzü unutma, seni öldüreceğim diyen adam ne yazık ki yine birinin yardımı olmadan yenemedi. Sen Scorpion'sın abi. Geçtik. Böyle hızlı hızlı geçeceğim. Sub-Zero, Bi-Han. Abi adam ölümsüz gibi bir şey yapmışlar ya. Taka tuka herkesi indiriyor. Patara kütere bitiriyor. Goro Outworld'un şampiyonu. dokuz Mortal Kombat'ı kazanan tek şampiyon. E, ne oldu? Daha benliğini yeni bulmuş. Cole neydi? Cole Young isminde bir karakter elini kesti, orasını kesti, burasını, bağırsaklarını deşti, öldürdü. Ne oldu?
Bildiğimiz karakterlerin hiçbiri yok. Kabal. Kabal normalde işte e, Earthrealm'un yani dünyaların bir dövüşçüsü. Sonra bir, hatta benim bildiğim kadarıyla ya Jax ya da Stryker'la birlikte bu da özel kuvvetlerde. Ama ve lakin ne oldu? Bir anda dış dünyanın savaşçısı olarak gördük. Zaten Mort, şeyde, Mort'u da çekti filmde. O kadar çok şey var ki aklımda. Hangi birinden gireceğimi bilemiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Deli gibi beklediğiniz Sub-Zero Scorpion dövüşü beş para etmez. Yani film sanki öyle ağır sahnelerle çekmişler. Ya Undisputed diye bir dövüş serisi var. Belki bilenler bilir. Abi o filmden bir örnek alın ya. Hatta filmin en başındaki o kafesteki dövüşte açıkçası çok çok daha iyiydi o dövüş sahneleri. Hatta dövüş sahnesi bir tane var zaten. Onun haricindekilerin hepsi leş. Kano ilk başta dünyaların yanında görüyoruz. Ondan sonra arkasını dönüyor. İşte diğerlerinin yanında görüyoruz. İkili oynuyor. Hadi Kano zaten beş para etmez de ben ilk başta gördüğüm zaman şaşırdım. Bir sen adam önce zincirleyip tutuyorsun. Ondan sonra Reptile'ı öldürdü diye tutuyorsun, şey yapıyorsun. E, tut, götürüyorsun mabede. Raiden desen bir halta yaramıyor. Ah Christopher Lambert. Umarım izlememişsindir filmi. Hatta adamın hala yaşadığından da bilmiyorum. Çok merak ettim. Bir bakacağım. Baktım. Hala yaşıyormuş. Umarım izlememişsindir. Nerede senin Raiden'ın? Nerede buradaki Raiden? Yani animasyon bir Raiden koy. Hatta ya da ilk filmdeki Christopher Lambert'ı kes. Onun konuşmalarını koy. Filmin puanı daha da artar. I M D B puanına baktım. altı nokta yedi. Rezil abi. Metacritic skoru kırk üç. Bu mantıklı. Hatta ben vereceğim otuz. otuzdan fazla vermem yüz üzerinden bu filme. Vaktinizi boş harcamayın. Çok leş, çok boktan bir film olmuş. Yani bunca zaman bekledim. Müthiş hayal kırıklığına uğradım. Kusura bakmayın. Küçük bir araya giriş yapacağım. Bir noktaya atlamışım. Shang Tsung. Abi sen ne kadar iğrenç bir Shang Tsung'sun ya. Oyunculuk sıfır, tip sıfır, böyle bir yarı emoluk, böyle bir yarı kokoşluk. Ya karşısındaki adamı hiç tehdit etmiyor. Bu hareketler böyle kafasına da takmış bir şey. Aham da bu kadar tutuyor böyle. Ya tipini şimdi bozmak da istemiyorum ağzımı. Senin yaratan adamın da, sana o kıyafetleri dikenin de, sana giydirenin de, sana makyaj yapanın da. Yani bu kadar mı bir kötü seçim olur ya? Sen nesin ya? Ya kusura bakmayın, videoya devam edelim şimdi. Görsel efektler evet fena değil ama bazı sahneleri o kadar yakın çekim yapmışlar ki bu şeye benziyor. E, Transformers ilk filmi geldiği zaman çok eleştirdiler. Ya dediler robot film dövüşlerini niye bu kadar yakın çektiniz? Ondan sonra dediler ki teknolojimiz bu kadar. O robotları o kadar büyük halde uzak mesafe çekim yapacak bir teknolojimiz yok dediler. O yüzden yakın çekim yaptık dediler. Salladılar. Anda bu da aynı. Hala mı teknoloji kötü abi? Sen bir özel efekti yaparken adamın neden bunu uzaktan gösteremiyorsun da böyle yakın çekime giriyorsun birçok yerinde?
Filmde beğendim. Tek özel efekt bir, Jax'in kollarının kopuşuydu. İki de Scorpion'un maskesi ağzından çıkarttığı zaman ateş üflediğinde o iskelet suratına dönmesiydi. Onun haricinde beş para etmez efektlere sahipti film. Dövüş sahnelerinden de bahsettim. Ben bu vücudumla, bu hamlığımla oynasam emin olun çok daha hareketli sahneler çekerim yani. Rezil. Cole Young'a gelelim. Şimdi ben ilk defa bu duydum bu karakteri. Sonra biraz da araştırdım. Acaba dedim ya var mı böyle bir karakter gerçekten? Mortal Kombat Armageddon oyununda D L C ile bir tane karakter eklemişler. Cole Young diye. Onun haricinde ben bu herif hakkında hiçbir şey duymadım. Sanırım bu film için çıkartılmış bir karakter. Filmi bu elemanın etrafında döndürüyorlar. Abi kötü. Ya senin elinde muhteşem bir efsane var. Karakterlerin hikayeleri belli. Sen oradan devam etsene. Neden reboot yapıyorsun? Hadi reboot yaptın. Neden değiştiriyorsun? Ne filmde Johnny Cage var, ne başka bir şey var. Yani karakterlerin çoğu yok. Dövüş sahneleri rezil. Ya Mortal Kombat'ın birinci filmi bin dokuz yüz doksan dört mü doksan beş yapımı neydi? doksan beş yapımı galiba. Abi on numara beş yıldız dövüş sahneleri var ya. Film akıcı değil. Yani ben bir saat elli dakika galiba film. Ya ben çok sıkıldım izlerken. Ya ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? O Goro sahnesi. Aha dedim Goro geldi. Adam gibi bir dövüş izleyeceğiz. Ya ilk defa bir özel gücünü bulmuş. Arcane'ini bulmuş bir eleman. Patara kütere Goro'yu dövdü, benim karımı çocuğumu elleme diye. Ya gaza gelerek. Ya bu Goro ya Goro. Goro dediğim gibi dokuz kere şampiyonayı kazanmış. Efsanevi bir şampiyon. Tek şampiyon hatta dokuz kere kazanmış. Sen bu adamı bir tane adam patara kütere iniyor. Diyeceksiniz ki abi ilk filmde de Johnny Cage hayalara bir yumruk attı. Ondan sonra tak tuk vurdu, düşürdü, öldürdü. O şekilde gitti. Tamam. Ama abi bu film de çok kötüydü ya. Johnny Cage yine az buçuk kendini ispatlamış bir o karakterdi. Bunda hiçbir şey yok. Ha gerçi kendini ispatlamış dedik. İkinci filmin başında Shao Kahn boynunu kırdı, öldürdü, gitti. O da ayrı mesele. İkinci filmde de Johnny Cage yoktu. Neyse, uzun lafın kısası film leş. Cidden berbat. Yani büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Vaktiniz varsa bir göz atın. Yoksa izlemeyin. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Oturun Mortal Kombat oynayın. Ya da dediğim gibi Scorpion Revenge. Scorpion's Revenge. Onu izleyin. Muhteşem film olmuş. Hatta yarım kaldı. Devam gelecek dediler. Bekliyorum. Bu filmi de devam edecek şekilde sonlandırmışlar. İşte şimdi tekrar dünyada yeni... Bir de Raiden liste veriyor ha. Dedi ki size yeni bir liste, şampiyon listesi vereceğim. Onları bulup getirin. Ulan arkadaş, sen listeyi verdiğine göre bu adamları biliyorsun. Sen niye gidip getirmiyorsun? Değil mi? Adamları gönderiyorsun. Gönderirken ölüyorlar. Ama gerçi onun cevabını filmde verdi.
Kadim tanrılar, ben bir kadim tanrıyım dedi. Ben dedi herkesin hayatını, herkesin ruhunu kurtaramam dedi. Gerçi onu da kılıfına bulmuşlar. Ya ilk filmde de Raiden patar küter getiriyordu adamları. Bunda ışınlayabiliyor. Ya ışınlıyor ya. Elektriği bir veriyor. Çat çut oradan oraya getiriyor. Ya getirsene adamları. Gidip konuşsana. Niye diğer elemanları gönderiyorsun? Ya filmi nereden tutsan, tutmaya çalışıp yüceltmeye çalışsam elimde kalıyor. Leş gibi film. Metacritic skoru daha da düşer. I M D B puan da düşer. Şu anda on bine yakın bir oylama var. Puanı güzel. Yani bir dövüş filmi için altı nokta yedi iyi bir puan. Ama ben bir iki ay veriyorum. bir iki ay sonra bu puan beşe iner. Yani Mortal Kombat Annihilation'ın, yani ikinci filminin puanı üç nokta yedi I M D B'de. O film buna beş basar. Açık ve net söyleyeyim size. Dövüş sahneleri olsun, koreografi olsun, müzikleri olsun. Ya müzik ya, ben Mortal Kombat birin ve ikinin müziklerini kaset alırdım. Benim zamanımda kaset vardı. C D, o işte Discman'ler falan sonradan çıktı. Kasette dinlerdik ya. Yani bunda ne müzik var ne bir şey var. Beni gaza getiren hiçbir şey olmadı. Ah, eğer e, YouTube bana engel koymazsa videoya, e, videonun sonuna Mortal Kombat ikideki Sub-Zero ve Scorpion'un dövüş sahnesinden birkaç kesit koyacağım. E, bunun dö- o dövüş kalitesi hiçbir filmde yok. Hiçbir Mortal Kombat filmde yok. Bu filmde hiç yok. Rezil bir film olmuş. Lafı fazla uzatmayayım. E, videoyu beğendiyseniz abone olun. Soru sormak istiyorsanız altına yorum atın. İşte Instagram, Twitter, Facebook'tan bizi takip edin. Ne bileyim Discord'dan gelin, ailemize katılın. Foruma gelin. Teknoloji Oda, teknoloji odası nokta net. Böyle hızlı hızlı konuşmaya çalıştığım zaman kelimeler birbirine giriyor. Foruma gelin, üye olun. Oradan bizle iletişime geçin. Ama film hakkındaki yorumlarınızı lütfen altına yazın. Yani ben leş gibi film diyorum. O yüz üzerinden otuz, on üzerinden üç veriyorum. Sadeleştireyim puanımı. Siz de yorumlara filmle ilgili düşüncelerinizi ve puanınızı yazın lütfen. Oturalım orada tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.